Merhaba. Ee, bu videomuzun konusu manada kaybolmamak ve dört kapının dengesi. Ee, ruhsal yolculukta insanın önünde açılan birçok kapı vardır. Tasavvufi öğretiler bu kapıları dört ana başlık altında toplar. Şeriat, tarikat, marifet ve hakikat. Bu dört kapı bir zincirin halkaları gibidir. Biri eksik olduğunda yol tamamlanamaz. İnsan tek yönlü kalır. Bu nedenle maneviyat yolcusu yalnızca bir kapıya odaklanıp diğerlerini ihmal etmemeli. Her birini hakkıyla yaşamalıdır. Bu kapıların özünde evvel, ahir, zahir ve batın anlayışı da yatar. Yani her şeyin başlangıcı ve sonu ondandır. Görünen ve görünmeyen her şey yine ondandır. İnsan farkındalığını bu bilinçle genişlettiğinde hem dünyada gördüğü işaretleri hem de göremediği sırları aynı kaynağa bağlayabilir. Bu idrak yolcunun hem zahiri yani günlük yaşamı hem de batıni yani iç alemiyle dengede kalmasını sağlar. Çoğu insan derin manalara dalınca dünyayı unutma tehlikesi yaşar. Bu yolda yürürken hepimizin yaşadığı ve deneyimlediği şeyler. Oysa hakikat hem dünyayı hem manayı birlikte yaşayabilmektir. Sadece batına yönelip zahiri ihmal eden kişi, imtihanın yapıldığı asıl zemini gözden kaçırabilir. Yalnızca zahire tutunup batını unutan da ruhunun ihtiyaçlarını yok sayabilir. Gerçek uyanış işte bu ikisinin dengede tutulabilmesidir. Üstadların söylediği gibi hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiretin için çalış. Bu söz dengeyi en güzel şekilde anlatır. Dünya bir oyun ve eğlence gibi görünse de aynı zamanda bir imtihandır. Burada ürettiklerin, öğrendiklerin, paylaştıkların ve kalbinde büyüttüğün niyetler ahiret yolculuğunun azığı olur. Buda'nın öğrettiği gibi yayı çok gerersen kırılır, çok gevşetirsen ses çıkmaz. İnsan da maneviyat yolunda bu dengeyi gözetmelidir. Ruhsal yol uyanışla başlar. Uyanış farkındalığın yavaş yavaş artmasıyla ilerlenen bir yoldur.
Önceden yaşadıklarını, duygularını ve düşüncelerini fark ederek ilerlemektir. Uyanış aslında her gün defalarca yaşanır. Bir davranışının farkına varmak, bir duygunun kökenini görmek, bir anda kalabilmek. Bunların hepsi küçük küçük uyanışlardır. Bu yolculukta insan hem bedensel hem ruhsal değişimlerden geçer. Bazen bedeninde alışılmadık enerjiler hisseder, bazen zihni susmak bilmez, bazen de kalbinde yoğun bir sevgi ya da boşluk duygusu uyanır. Önemli olan bu değişimlere tutunmamak, onlara isim vermemek, kendini onlarla tanımlamamaktır. Çünkü uyanış bir sonuç değil, bir süreçtir. Uyanışın özü kendini tanımaktır. Maksadını, fıtratını, özündeki cevheri bilmektir. İnsan bu dünyaya tesadüfen gelmemiştir. Hepimizin içinde bir tohum var. Bu tohum hakikate yöneldikçe yeşerir. Fakat tohumun toprağa ihtiyacı olduğu gibi ruhun da dünyaya ihtiyacı vardır. Dünya hayatını ihmal ederek uyanış olamaz. Çünkü sınavın yapıldığı yer tam da burasıdır. Gündelik yaşam, ilişkiler, sorumluluklar, sevinçler ve zorluklar. Gerçek uyanış dünyadan kaçmak değil, dünyayı maneviyatla hizalamaktır. Yolda kalabilmek demek, endişeye, korkuya ya da beklentiye kapılmadan yürüyebilmektir. Yolun tadına varmak, her anı bir ders, bir işaret olarak görebilmektir. Sonuca kilitlenmeden sadece yürüyüşün kendisini sevebilmektir. Yürüyüşün kendisi olabilmektir. Uyanış dediğimiz hal aslında anı fark etmektir. Geçmişte kaybolmadan, geleceğe takılmadan, şimdinin içinde yaşamaktır. Çünkü hayat hep şimdi olandır, andadır. Yarın geldiğinde yine şimdi olarak gelir ve o anda geleni karşılarsın. Geçmiş dediğimiz şey zihnimizde kalan bir izdir. O yüzden gerçek yaşam alanı sadece andır ve hak anda zuhur eder. İnsan farkındalığını artırdıkça şunu görür. Evvel odur, ahir odur, zahir odur, batın odur. Görünen ve görünmeyen her şey insanın yolculuğunda bir işarettir. Bu bilince tutunan yolcu manada kaybolmaz, dünyada da oyalanmaz.
Hem zahiri hem batını kucaklar. Hem dünyayı hem ahireti dengede taşır. Sonuçta uyanış bir hedef değil, bir yaşam biçimidir. İnsan sürekli uyanır, tekrar dalar, tekrar uyanır. Bu döngü içinde yolculuk devam eder. Önemli olan sonuca ulaşmak değil, yolda kalabilmektir. Dört kapının dördünü de evveli, ahiri, zahiri, batını da ihmal etmeden dünyayı da manayı da hakkıyla yaşayabilen kişi gerçek dengeye yaklaşır. Asıl uyanış işte bu dengede saklıdır. Ve bütün üstadların, bütün alimlerin, ariflerin de söylemlerinde bu sırrı görebilirsiniz. Tüm deyişlerde, tüm ilahilerde bu sırlar gayet aşikardır görebilene. Bu yol hepimiz için bir hatırlayış yoludur. Eğer sen de kendi iç yolculuğunu derinleştirmek, dünyayı ve manayı denge içinde yaşama üzerine birlikte düşünmek istersen kanalımıza abone olabilirsin. Birlikte öğrenir, birlikte yürürüz. Belki içinden sen kimsin de bize böyle bir çağrı yapıyorsun diye geçirebilirsin. Bu gayet normal, çok doğal. Biz kendi yolunu üstadların ve rehberlerin eşliğinde yürümeye çalışan yolculardan başka bir şey değiliz. Bu yolda niyazımız Hakk'ın halkına hizmet edebilmektir. Ben de bu bilinci düstur edinmiş biri olarak gönülden akanı sizlere sunma, sunmaya çalışan, gönüllerden akanı da duymayı niyaz eden, sizlerin de gönlünden akanı duymaya niyet eden sıradan bir yolcuyum. Eğer bu yolculukta birlikte düşünmek, hatırlamak ve paylaşmak isterseniz kanalımıza bekleriz. Birlikte öğrenelim, birlikte hatırlayalım. Hep birlikte bu yolda küçük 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 taşlar koyarak kendi manevi alanımızı inşa edelim. Kendinize iyi bakın. En güzeli emanetsiniz. Yavaş yavaş tadını çıkararak yolda kalmaya niyet edelim. Aşk ile.